Evet. Merhaba arkadaşlar, neredeyiz? <gasps> Kocaman büyük parktayız. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Hangi kaydırak? Kapalı, hadi kay gel. Kapalı kaydırak yok. Bak buradaki yeşilden kayabilirsin. Bak burada dönmeli yeşil var. Hangisinden kayacaksın? Kapalı yok annem burada. Gel şuradan kay. Bak şurada pembe var, mavi var. Bak burada yeşil var. Gel bundan kay. Gel Ahlas. Ahlas. Bundan kay. Bak buradayım. <laughs> Gel buradan kay. Gidiyor. Hangisinden kayacak? Ahlas buradayım. Gel annem kay. Kay bir tane. Bir, iki, üç. Kay kay. Ne oldu, takıldın? Takıldın. Bir daha çıkalım gel. Hadi koş gel. Nereye gideceğiz? Gel yeşil kaydıraktan kayalım. Dönmeli. Gel. Burada bak hangisinden? <laughs> Gelişe bak. Geç anneciğim. Git bir tanem.
Yürü. Buradan.
Cihan kay birinden.
Aliye buradan. Gel. Gel.
Hangisinden kayacaksın?
Gel babam buraya. Gel.
Gel bak ben buradayım. Dönmeli yeşil büyük kaydırak. Kay. Bir, iki, üç. Kaldın. Terledin. Şort var, yapıştı bacaklar. Tutmak ister misin elime? Gel beraber kayalım. Tut. Gel. Hadi bir. Nereye çıkıyorsun?
Kayamadığı için gitti, kafayı vurdu. <laughs> Nereden kayacak? Pembeden kayıyor arkadaşlar şimdi. Gel bir tane. Bir, iki, üç. He? Evet. Ne var orada? Ta yukarıya çıkıp oradan kayıyorlar. Ay sen nasıl kayacaksın oradan? Gel bana bir öpücük at. Bana öpücük at. Neredesin? Bay bay yap bir de.
Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.